Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün gezmelere çıktık. Hava da çok güzel. Şöyle Çifteler Sağlık Merkezi burası arkadaşlar.
Tam şov yapacaktık. Ha, video mu çekiyorum?
Bir arkadaşlarımıza gidiyoruz. Kahve içeceğiz.
Alıyorlar indirimden için var.
Markete gidiyoruz değil mi?
Giriyoruz mu buraya?
Annem
Gir gir, burada da çek, çok güzel bir şeyler.
Hı hı. Bütün deterjanlar indirimde.
Yumoşlar indirimde. Kız şunu. Ha.
Anne, okuma alabilir miyim?
Ne? Kamile abla.
Yüzlü. Aynen.
Bir gelir misin? Bir şey soracağım.
Bunu alabilir miyim?
Al.
Anne alacak mı şundan?
Hayır.
Yüzlüsü.
Nerede var?
Kardeşine de al. Kardeşine çubuk al.
101'e girdik. Şöyle saklama kapları gelmiş. 20 lira, 7,5 lira, 25 lira.
İstiyorum. Kakao nerede?
Fazla da değişik bir şey gelmemiş.
Sen al ikiniz.
Her rengi gelmiş. Sivitler gelmiş.
Bunu içine koyarım.
Bak şöyle.
1,5 kiloluk salça 120 lira.
Anne, bak yok öyle.
Asıl nerede var biliyor musun? Yeni yüzde çok büyük var ya var.
Anne. Anne.
Ne canım?
350 lira zeytinyağının kilosu. Burası baharat bölümü.
Anne dur. O kadar kedi geldi. Sokak olma abi. Aa anne.
Ha anne, ne istiyorsun?
O kadar kedi geldi.
Ha bırak okul aldırız biz sana.
Ha, tamam.
<laughs> Yumurtanın kolisi 100 lira olmuş. 95 lira. Gittiğimiz arkadaşta da neler hazırlamış arkadaşlar. Orada da çekimi yaparsam orada görüşürüz inşallah. Ne aldın kuşum? Ne aldın? Mama al.
Sokak izini, çok tatlı.
Çok mu güzel? Ha. Hadi gidelim. 170 lira, 172, 200, 150, 90, 100. Kaşarların kilosu. Kilosuna göre.
Bunun yanındakinin adı bezelye.
Bebeğim.
Bak bunun adı simit.
Her geldiğimizde farklı bir fiyatla karşılaşıyoruz. Biz arkadaşa geldik artık.
Şunu çek abla, çok güzel oluyor.
Şöyle neler hazırlamış bakalım.
Rus salatası.
Şu çay alayım mı buraya?
Gerçekten Rus salatası böyle oluyor.
Ellerine sağlık Şahsenem'in.
Çikolata, çikolata.
Rus salatası yapmış.
Ben öyle son.
Tatlı ne?
Benim gibi demek.
Şey mi? Haşhaşlı revani mi? Değil mi?
Revanı.
Bakkaldan çikolata aldım ben.
Kökten koyuyorum.
Nereye gideceğim?
Hı hı.
Nereye gideceğim? Ha?
Anne.
Bir kahve içmeye gelelim dedik.
Çikolata yok yemiş. Çikolata alamazsın.
Ellerine sağlık. Neler hazırlamış bize neler.
Anne.
Efendim.
Ben başkadan çikolata duydum mu nerede?
Necla giderken yiyeceksin galik. Sürekli çikolata yiyip durma.
Evet, gidiyor Aynur yine yemeğe.
Necla dedin.
Oha, bu kapıyı.
Köpek varmış orada, gitme.
Gelirken köpekleri gördük değil mi?
Bana suyu
Nasıldı köpekler?
oldu paşa. Köpkten koyuyorum. Yaptırabilirsin. Madayı çıkarayım adayı. Hı hı.
Az koy Aynur. Yiyen bir daha alsın.
Şahsen çok çok koy diyor.
Ya o kadar ne artık olmasın.
Ay.
Sen zaman dedi. Ben masa istiyorum dedi.
Vay pis gelin.
Getir ben sana açayım.
Ben astım ya.
Alayım mı?
Masa astım.
Ay.
Astım astım.
Elhamdülillah.
Ama size asık değildi.
Açmaya çıkartayım birazdan sonra.
Şunu alayım şahsen.
Samsa da yapmış. Şu sürahiyi alsana oradan Aynur.
Şunu mu?
Hı? O tabak da fazla. Değil mi?
Koyun son tabağa. Onu da koyayım. İki tane koyarım onu siz. İki tane koyayım. Heh, bana da alayım. Bana olsun. Ben onu çıkarayım mı?
Bak bir tane koy, birbirlerine bulaşmasın Aynur. Sonra bir daha alsın isteyen.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Kırgızistan samsası. Aynur bunu bize alıştırmıştı. Arkadaşımız da yapmış. Ellerine sağlık. Çok da güzel hazırlamış.
Şöyle tabaklarımız.
Tabaklarımız şöyle. Masamızı hazırlayalım. Bir de masamızda çekeriz sonra.
Bunu koyayım mı içine Aynur?
Ben bundan istiyorum. Bu
Çaylarımız da demlenmiş.
ben bu
Pasta.
hayır, buna benzemiyor. Ben
Çaydanlığı çok güzelmiş Şahsine. Eski çaydanlıklardan şunlar değil mi?
hayır. Karmenden istiyorum.
Şimdi tek başımıza yenge bunu kullanıyor.
Çeyizlere eskiden.
Misafir falan geldi bu büyük ya. Onlar bunu kullanıyor.
Evet.
Ben karmenden istiyorum.
O salatası çok güzel olur. Ben çok seviyorum.
Annen senin evini gördü mü?
Çok güzel yapıyor.
Dur şu tarafa geçeyim.
Gelmedi bu.
Bundan istiyorum.
Şimdi izlesin senin evini.
Yok, değiştir. Alttan değiştir.
Nesibe abla. Damla mı koyun hepinize?
Yo yo, bana çok demli koyma da onları bilemem.
Keşke.
Hı.
Bu senin olsun o zaman açık.
Hı hı.
Çaydan da çok ağır valla.
Bir de dolu ya.
Hı hı.
Bunlar ağır olmuyor.
Ben canım sıkıldıkça yine seyrederim aşağıya.
Hı.
Ya benim soslarım ya uzak.
Senin de Tom ve Jerry var.
Hı?
Soslarım nerede?
Tom ve Jerry.
Ah.
Soslarım.
Hı.
Pasta, pasta.
Çaylarınızı alın kızlar, geliyor.
Çok güzel bak bunlar. Pasta.
Seleş tek tek bu tarafa doğru ver.
Aynur büyük bardak istedi ya.
Sen şu telefonunu al da bir fotoğraf alayım.
Ben küçük bardaktan istedim.
Şeker isteyene şeker.
Ben küçük bardaktan istiyorum.
Anne bir tane çatal ver.
Anne, ben küçük bardaktan istiyorum.
Ya kızım bir az yakınma ya.
Abla bana da versen çatal bir tane.
Ey, vermemiş miyim?
Çatalların hepsini Aynur aldı.
Bizlere afiyet olsun arkadaşlar.
Aynur kendisi oturmuş.
İlerleyen saatlerde tekrar görüşürüz.
Annemin yanında misafir edeceğim ben. Kızlara da ayrı koysaydın.
Şimdi bizim kızlar rahatça içsin çaylarını.
O benim. O benim, o senin değil. Bu senin.
Ben kendime koyup oturuyorum o zaman. Necla yesen onu.
Komşumdan gelen balıklar arkadaşlar. Tazecik ve canlı. Bakın. Seliş elinle bir tutsana. <gasps> Ay Seliş. <laughs> Dur bir yakından göstereyim. Seliş.
Bak bak şuna bak. Bak bak.
Biraz büyüsünler yiyeceğiz.
Seliş şu tezgahın üstüne koysana bir şeyini, canlısını. Bir tanesini koy. Ay! Seliş. Ay gidiyor. Ay!
Canlı mı? O da canlı.
Bak. Ama ay gidiyor. <laughs>
Bu daha büyümemiş. Acık büyüsün.
Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum.
Alayım.
Getir Seliş suyu biraz daha. Ay Seliş hiç korkmuyorsun ya. Seliş koy da bir elini şöyle suyun içine karıştır.
Bak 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 ağzına bak.
Ne balığı bu acaba ya?
Sazan.
Hadi.
Sazan mı?
Hadi.
Koy bir Seliş elini şöyle suyla şöyle bir karıştır. Bırak. Biraz şöyle gel, gölgen geliyor. Ay! Ay! Kamerayı ıslattı. Oo, merhaba, <laughs> merhaba. Ne istiyorsun? Hı.
Fırına dolmak istiyor.
<laughs> Evet, cızbız istiyor.
Hayır, tava yok.
Ay, ay. Hiç bu kadar yakından çekmemiştim sizi. Gel. Ağzına bak, simsiyah.
Kapıyı kapat oğlum giderken. Arkadaşlar artık akşam oldu. Nesibe eve geldi. Biliyorsunuz kaç gündür ben köydeydim. Ispanaklarımın, maydanozlarımın güzelliğine bakar mısınız? Tazecik, kuru. Maydanoz temizleyeceğim şimdi de. Şöyle. Bunları yıkayacağım. Suyunu sıksın. Sonra şeye atacağım. Minik minik doğrayıp dondurucuya atacağım. Bunu annemin bahçesinden topladım. Şurada da poşetlerim gözüküyor mu? Şöyle. Bunu da göstereyim sizlere. Kuzu kulağını illaki, ay tersini tutmuşum. Kuzu kulağını illaki bilen vardır. Her yerde de vardır bu kuzu kulağı. Şöyle. Bunu da temizleyeceğim tabi. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bunu da yiyeceğimiz kadar yıkayacağım. Orada da ıspanaklarım var. Ben bunları dürüm yapmasını çok seviyorum. Biliyorsunuz annem de gitti. Rabbim dualarını, dileklerini kabul etsin artık. Herkesin. Annem ümre yolcusuydu. Annemi yolcu ettik. Geldik. Birkaç gündür de oradaydık. O da gidecek. Yaklaşık 25 günlük bir ümreye gitti. Maydanozları da kocaman olmuş. Biraz ben yoldum, biraz ablam yoldu. Biraz dediğim de bayağı var. Çok da güzel olmuşlar, bakar mısınız? Bunları temizleyeceğim, yıkayacağım. Bu arada balıklarım daha ölmedi. Leğende daha oynuyorlar. Kıpır kıpır sesleri geliyor. Çok güzel bir duyguydu gerçekten. Annemi savuşturduk. Rabbim isteyen, dileyen herkese nasip etsin. Bizleri de arasından ayırmasın. Onların da dualarını, dileklerini kabul etsin Rabbim. Biraz duygusallık yaşadık. Sevinçle karışık tabii. Gelen giden arkadaşları, komşuları derken bayağı bir iki gün yoğun yaşadık.
Gönderdik geldik. Az önce de konuştuk. Otelini falan gösterdi bize. Şimdi de ilk ümrelerine gidiyorlardı. Bir tane oda arkadaşı varmış. Genç bir kızımız varmış. Islatmadan temizleyeyim. Böyle daha kolay oluyor. Şöyle kalın saplarını alacağım. Küçücük bir bağ 5 lira, 7,5 lira pazarda. Maydanozun, dereotunu, bir tane kıvırcık marul 15 lira. Bu bana bayağı bir gider. Minik minik kıyıyorum. Dondurucuya atıyorum. O da hazır elimize geliyor. Bu arada da çay koydum. Çayım da kaynadı. Annem bahçeyi bozdurmuş. <clears throat> Domateslerini. Ondan sonra kalan biberlerini. O da gidecek tabi. Gök domatesleri duruyor. Masanın üstüne dizdirmiş. Onlar erer. O gelene kadar. Ermişlerini de ben getirdim. İyi olanları dolaba koydum. Ezilenleri de blenderdan geçtim. 3 şişe bana domates sosu çıktı ondan da. Onu yaptım. Gezmeden gelince. Şimdi de videomu kapattık mı? Yan tarafta kızlar yine kahve içiyorlar. Dedim ben çayı demleyeyim geleyim. Benim yan tarafımda toplandılar. Orada oturuyorlar. Geceler uzadı. Günlerde bir damla.
Şunlar tazecik. Hep uçlarından almıştım. Bakın. Çok seviyorum böyle bir şeylerle uğraşmayı. Aslında sapları da taze de. Ne bileyim, alıyorum işte. Şu çayım demleniyor. Kaynıyor. Onu 2 dakika demleyivereyim. Balıklarım da orada zıplıyor. Şöyle dursun. Bakın. Şunlar canlı daha. Şöyle koysam. 3 şişede domates sosum çıktı. Şurada 2 dakika çayımı demleyeyim. Ben de burada videomu sonlandırayım artık arkadaşlar. Videom fazla uzun olmasın. Sizleri de sıkmayayım. Çayımın altını şöyle birazcık kısayım. Telefonumu da şuradan alayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ağızlarını nasıl açıyorlar. Az önce kardeşimle konuşuyordum. Onun kızı oradan heyecanlanıyor. Bak bak.
Temizlemeyi seviyorum. Elime de alıyorum ama böyle çok korkuyorum. Kuyruklarını da pıt pıt vuruyorlar. Ölecekler artık. Suları yok ya. Sabahtan beri başını bekliyorum. Hareketlerine, şeylerine bakıyorum. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Yarın da balık temizleyeceğim. Bunları fırına sürerim veya kızartırım. Artık nasıl oluyorsa, ne istiyorlarsa onu yapacağız. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.